Sayın Meclis Başkanım, değerli divan, kıymetli meclis üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi şahsım ve Ankara Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ben de konuşmama başlamadan önce içinde bulunduğumuz bu ayda acı bir kaybımız oldu. Biraz önce Sayın Meclis Başkanım da dile getirdi. Sayın Meclis Üyesi, Un ve Unlu Mamuller Komitesi, aynı zamanda Komite Başkanımız Sayın Mustafa Feridun Haboğlu'nun kıymetli ağabeyini İsmail Haboğlu'nu ebediyete uğurladık. Merhuma Allah'tan rahmet, meclis üyemiz Sayın Haboğlu'na ve ailesine, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Ayrıca yine meclis üyemiz, Mobilya Sanayi Meslek Komitesi Başkanımız Sayın Yavuz Kahraman'ın Akyurt'taki Akyapı tesisinde ve yine meclis üyesi arkadaşımız Orman Ürünleri Sanayi Meslek Komitesi'ndeki arkadaşımız Sayın Orhan Kahraman'ın Bolu Mengen'deki Gentaş tesisinde çıkan yangınlar büyük hasara neden oldu. En büyük tesellimiz can e, kaybı ve yaralama olmamasıydı. İki meclis üyesi arkadaşıma da ve çalışanlarına da geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Bir daha böyle üzücü haberler almamayı temenni ediyorum. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, yoğun gündemde yeteri kadar dikkat çekmeyen ancak geleceğimiz için hayati önem taşıyan bir konuya değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere yirmi iki Mart Dünya Su Günü olarak kutlanıyor. Ülkemiz küresel iklim değişikliği etkilerinin yoğun olarak hissedildiği Akdeniz iklim kuşağında yer alıyor. İklim değişikliğinden kaynaklanan sorunlardan birisi de su kaynaklarında başlayan gözle görünür olan azalmadır. Su ile ilgili verilere baktığımızda Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılı için kişi başına düşen su miktarının bin üç yüz on üç metreküp olduğu görülüyor. Dünyada kabul edilebilir endekslere göre değerlendirildiğinde bu değer ülkemizin su stresi yaşayan ülkeler arasında olduğunu gösteriyor. Gelecek projekeksiyonlarına baktığımızda ise iki bin elli yılında su kıtlığı çeken ülkeler arasına gireceğimiz malum. Bu riski bertaraf edebilmek için toplumun tüm kesimlerine olduğu gibi biz sanayicilere de büyük sorumluluk düşüyor. Ülkemizde mevcut yüz on iki milyar metreküp kullanılabilir su kaynağı bulunuyor. Çektiğimiz suyun yaklaşık yüzde yetmişini tarımsal sulamada, yüzde on sekizini sanayide, yüzde onunun da içme ve kullanma suyu olarak tüketiyoruz. Su kaynaklarımızdaki azalma ve artan endüstriyel su tüketiminin yakın gelecekte ülkemizde ciddi bir sorun olacağı öngörülüyor.
Bu bağlamda başta yoğun su tüketen sektörler olmak üzere endüstriyel su verimliliğini esas alan uygulamaların hayata geçirilmesi büyük önem taşıyor. Biz Ankara Sanayi Odası olarak su verimliliğinin arttırılması ve ülkemizin su kaynaklarının sürdürülebilir kılınması amacıyla çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Ülkemizin ilk yeşil O S B'si olan A S O ikinci ve üçüncü O S B'de endüstriyel su verimliliği faaliyetlerine başladık. Bölgemiz personelinden oluşturulan su verimliliği yönetim ekibine Türk Standartları Enstitüsü tarafından T S I S O kırk altı bin bir su verimliliği yönetim sistemi eğitimi verildi. Yağmur suyu hasadı, gri su kullanımı konusunda projeler geliştirdik. Su verimliliği mevzuat ve standardında katılımcılarımızı bilgilendir-, bilgilendirilerek sanayide hızlı bir değişim ve dönüşüm başlattık. Endüstriyel su verimliliğine yönelik attığımız ve atacağımız adımlarla ülkemizin su kıtlığının azalmasında gerekli irade ve sorumluluğu aldığımızı ve almaya hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Unutmayalım, egemenliğin yolu su, gıda ve enerjinin bağımsızlığından geçiyor. Değerli meclis üyeleri, dünya giderek çok kutuplu bir yapıya evrilirken geleneksel ittifaklar sorgulanıyor ve yeni güç merkezleri oluşuyor. A B D Avrupa Birliği İttifakı'nda neredeyse yüz yıllık bir paradigmanın değişimine şahit oluyoruz. Trump yönetimi Rusya ile doğrudan barış müzakerelerine girerek Avrupa'yı sürecin dışında bırakırken bu hamle başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere birçok bölgede büyük bir tedirginlik yaratıyor. A B D'nin Avrupa'dan uzaklaşması kıtanın güvenlik mimarisinde köklü değişimlere neden olabilir. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın ifade ettiği gibi Avrupa, bağımlılıklarının kırılganlığa dönüştüğü bir süreci yaşıyor. Avrupa'da siyasi ve ekonomik dengelerin hızla değiştiği bir dönemde Türkiye'nin kritik bir rol oynayabileceğini düşünüyorum. Ülkemizin jeostratejik önemi sadece coğrafi konumuyla sınırlı değil. Enerji, savunma, ticaret ve diplomasi gibi alanlarda da büyük bir etki alanına sahibiz. Bu nedenle küresel güç dengeleri içerisinde her zaman kritik bir aktör olmaya devam edeceğiz. Son gelişmeler Avrupa'nın bize daha fazla ihtiyaç duyacağını gösteriyor. Avrupa bunun ne kadar farkına varabilecek hep beraber izleyeceğiz. Güvenlik, ticaret, enerji ve göç gibi alanlarda Türkiye'nin stratejik konumu Avrupa için vazgeçilmezdir. İlişkilerin geleceği tarafların ortak çıkarlarını dengeleyerek hareket etmesine bağlı olacaktır. En başta Avrupa Birliği iyi niyet göstergesi olarak uzun zamandır devam eden vize sorununu artık çözmeli ve Gümrük Birliği'ni revize etmenin yollarını açmalıdır.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, dünya hızlı bir dönüşüm ve dönüşüm ve değişim sürecinden geçiyor. Peki biz bu dönüşümün neresindeyiz, nasıl etkileniyoruz ve neler yapmalıyız? Bu dönüşüm ne gibi fırsatlar ve tehditler ortaya çıkarıyor? Türkiye küresel piyasalara yüksek derecede entegre ve enerji başta olmak üzere kritik bazı ham madde ve ürünlerde dış tedarikçilere bağımlı. Jeopolitik dengeler, yatırım ve ticaret akışları, teknolojik ilerleme, ikiz dönüşüm gerçeğiyle yeni bir dünya düzeni şekilleniyor. Biz de küresel arenada son derece etkili olmanın ve ekonomik bağımsızlığımızı tam olarak elde etmenin çarelerini aramalıyız. Bazı ülkeler teknoloji üretimi, üretimiyle, bazıları ham madde ve doğal kaynak zenginlikleriyle, bazıları da dönüşüme öncülük edecek yeniliklerle dünyada güç ve söz sahibi. Biz de ülkemizi daha güçlü ve alternatifsiz kılacak adımları atmak zorundayız. Dünyada tedarik zincirlerinin çeşitlendirilmesi ve bölgeselleştirilmesi arayışları ülkemiz adına çok büyük bir fırsat sunuyor. Jeopolitik konumumuz itibariyle Avrupa'nın ve Asya'nın lojistik üssü haline gelebilecek eşsiz bir potansiyele sahibiz. Bu potansiyeli realize etmek için dijital altyapımızı ve ulaştırma ağımızı geliştirmeliyiz. Anadolu sanayisini dış pazarlara bağlayacak liman ve buna benzer altyapı yatırımlarını hızlandırmalıyız. Yurt içi ve uluslararası lojistik kapasitemizi genişletirken çevresel etkilerini de göz önünde, göz önüne alarak kesintisiz taşımacılık sistemlerini geliştirmeliyiz. İşte o zaman gelişen ve değişen dünya düzeninde fark yaratan vazgeçilmez bir ülke konumuna gelebiliriz. Değerli arkadaşlar, ülkemiz ekonomisi iki bin yirmi dörtte yüzde üç nokta iki büyüdü. Ancak sanayi tarafındaki büyüme yüzde sıfır nokta beş ile neredeyse yerinde saydı. Büyümeyi sanayi üretimi değil, özellikle iç talep ve inşaat sektörü gerçekleştirdi. Dezenflasyonist süreçte uygulanan politikaların biz sanayiciler üzerindeki etkisinin daha derin olduğunu görüyoruz. Oysa hepimiz biliyoruz ki istikrarlı ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerimize ulaşmamızın temel itici gücü sanayi üretimidir. Mevcut konjonktüre rağmen büyüme rakamları umut verici, ancak sürdürülebilir ve dengeli bir büyüme için yatırım ortamının iyileştirilmesi ve finansmana erişimin kolaylaştırılması ülkemizin uzun vadeli büyüme potansiyelini artıracaktır. Üretimin yeniden ivmelenmesi için her zaman bu kürsüden belirttiğim gibi rasyonel ekonomik politikalar ve yapısal reformlar artık çok daha önemli. Özel sektör ve kamu işbirliği ile daha güçlü bir sanayi ekosistemini oluşturmamız gerekiyor. Bununla birlikte özellikle yüksek enflasyon, finansmana erişim zorlukları ve küresel tedarik zincirlerindeki aksaklıklar yakından takip edilmeli.
Bu noktada sanayimizin çok ihtiyaç duyduğu destek sisteminin etkinliği arttırılmalı ve kalıcı çözümler üretilmelidir. Uzun süredir devam eden enflasyonla mücadele programının getirdiği yüksek faiz maliyetleri yatırım iştahını azaltırken mevcut ortamda uzun ve vadeli plan yapmakta zorlanıyoruz. Sanayici için yatırım, gelecek için atılan stratejik bir adımdır. Yatırım biz sanayicilerin oksijenidir. Her sanayici doğru tercihler noktasında yatırım yapmak ve büyümesini buna göre geliştirmek zorundadır. Yatırımların gayri safi milli hasıla içindeki payı azalıyor. Bu noktada iş dünyasının uzun ve orta vadeli, dengeli bir strateji belirleyebilmesi için makroekonomik istikrarın ve güvenin sağlanması şarttır. Merkez Bankası politika faizini son üç ayda yedi yüz elli baz puan indirdi. Ancak bu indirimler ticari kredi faizlerine yansımıyor. Bu süreç daha da uzarsa reel sektörün ayakta kalabilmesi iyice zorlaşacaktır. Tabiri caizse dereye su gelene kadar kurbağanın gözü patlayacaktır. Değerli meclis üyeleri, son iki yıldır makroekonomik istikrarın sağlanması amacıyla rasyonel politikalar uyguluyoruz. Özellikle enflasyonla mücadele için başta biz sanayiciler olmak üzere toplumun büyük kesimi bedel ödüyor. En büyük umudumuz ise zorlu geçeceğini bildiğimiz iki bin yirmi beş yılının ardından yatırım, üretim, istihdam ve ihracatımızın artarak ekonomimizin güçlenmesidir. Güven ortamının tesis edilmesi ve belirsizliklerin ortadan kalkması, ekonomimizin dengeye gelmesinin temel şartıdır. Daha önce de defaatle vurguladığım gibi, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın koordinatörlüğündeki ekonomi yönetimimize olan güvenimiz tamdır. Uygulanan rasyonel politikalarla enflasyon hedeflerimize yaklaşırken, makroekonomik istikrara ulaşma yolunda bir umut ışığı belir- belirmiştir. Geçtiğimiz hafta yaşanan gelişmelerin ardından ekonomi yönetimimizin piyasalardaki hasarı onarmak, dalgalanmaları, dalgalanmaları yumuşatmak ve güveni tesis etmek yönünde attığı adımları yakından takip ediyoruz. En büyük temennimiz son iki yıldır uygulanan rasyo, rasyonel politikalar sonucunda makroekonomik hedeflerimize ulaşma yolunda tünelin ucunda gördüğümüz umut ışığının devam etmesidir. Son bir haftada yaşanan gerginliğin toplumumuzun tüm kesimlerinin tatmin olacağı, itidalli bir anlayışla son bulacağını ümit ediyoruz. Çünkü başta biz sanayiciler olmak üzere hiç kimsenin ödenen bedellerin boşa gitmesine, her şeyin başa dönmesine dayanacak gücü de imkanı da kalmamıştır. Unutmayalım, hepimiz aynı gemideyiz. Tek bir vatanımız var ve Ulu Önderimiz Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda ülkemizi parlak bir geleceğe taşımak hepimizin sorumluluğudur.
Değerli meclis üyeleri, bugün çok mübarek bir gündeyiz. Bin aydan daha hayırlı, hayırlı olan Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Dualarımızın ve ibadetlerimizin kabul olmasını diliyorum. Benim en büyük duam bu mübarek gecenin bugünlerden her zamankinden daha çok ihtiyacımız olan birlik ve beraberliğimizi daha da pekiştirmesine vesile olmasıdır. Sözlerime son verirken Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Ailelerinizle, tüm sevdiklerinizle, çocuklarınızla mutlu, sağlıklı, huzurlu nice bayramlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz yaptıkları konuşma için. Ee, başka